Herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomda genellikle grafik tasarıma yeni başlayan arkadaşların karşılaşabileceği bir sorun olan P S D dosyalarından font sorununu çözümünü anlatmaya çalışacağım elimden geldiğince. Genelde internetten lisanslı yani premium dediğimiz ya da free olan P S D şablonlarını indirerek başlarlar. Bunları editleyerek başlarlar. Ben de e, Christmas yani mutlu yıllar, yılbaşı kutlaması temalı bir P S D dosyası indirdim. E, şimdi bu P S D dosyasını Photoshop ile açacağız arkadaşlar. Uyarımızı aldık. Fontların eksik olduğu yönünde bir uyarı. Çalışma açılıyor arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar çalışma açıldı. Buradan sol taraftan yazım aracını alıyorum arkadaşlar. Yazıyı düzenlemek istediğimde Signatie isimli fontun bilgisayarımda olmadığı ve bilgisayarımda olan herhangi bir fontla değişeceği uyarısını aldım. Tamam dediğimde ve el yazısıyla yazılmış olan fontla yerine benim bilgisayarımda yüklü olan bir fontu eşleşti ve bu da bütün çalışmanın görselliğini bence bozdu. Şimdi bu sorunla karşılaşmak istemiyorsanız aynı şekilde yukarıdaki font da olmadığı için bu da Cinsel Regular, Cinsel Regular. Diğeri Signatie'di. Şimdi arkadaşlar geri alacağım. İsmine bir daha bakmak için Signatie. Şimdi arkadaşlar böyle bir hata aldığınız zaman yapacağınız iş şu. İnterneti açıyoruz. Signatie font yaz diye yazıyoruz. DaFont da varmış. DaFont sitesi genellikle grafik tasarımla uğraşan kişilerin fontlarını arayıp bulduğu e, güncel kaliteli bir font sitesi ve burada aradığımız font olan Signatie fontu var. Fontu indiriyoruz arkadaşlar. E, diğer fontumuz ise diğer font diğer fontumuz ise Cinsel Regular Regular fontu. Bunu şimdi arkadaşlar kapatıyorum. Hayır diyeceğim. Cinsel Regular, Cinsel Regular. Şu font arkadaşlar aradığımız font. O da DaFont'ta varmış. Bunu da download ediyorum. Şimdi arkadaşlar fontum indi. Bundan sonra bu sorunu çözmek için klasöre ayıklıyorum fontları. Ve şuradan şimdi font. Burada T T F dosyalarını alıyorum. Kopyalıyorum. Şimdi burada fontları kopyaladık. Nereye yapıştıracağız? Bilgisayarım C'ye gireceğiz. Windows klasörüne. Tabi anlattığım Windows işletim sistemi için. Burada font klasörüne geleceğiz arkadaşlar. Buradan yapıştıracağız indirmiş olduğumuz fontları.
Tümünü evet diyeceğiz ve tekrar geleceğiz indirilenlere. Cinsel fontunu da indireceğiz. Kopyalayacağız. Cinsel fontunu da kopyalayacağız. Yapıştırdık fonts klasörüne. Bilgisayarım C Windows klasörünün altındaki fonts klasörünün altına yapıştırıyorsunuz arkadaşlar. Yani bu işletim sisteminde uygulamaların Word, Excel, Photoshop ve diğer grafik programlarının, video editörlerinin hepsinin, yani içinde font geçen programların fontlarını aldığı yer burası. Yani masa üstünde ya da indir-, indirilenler klasöründe olması sorunumuzu çözmeyecektir. Şimdi tekrardan P S D dosyamızı açıyoruz. Bakın başlangıçta bir uyarı almadık ve şimdi yazım aracını alıp değiştiriyoruz. Mesela buraya mutlu seneler yazdım. Şuraya da bakın arkadaşlar, az önce uyarı, uyarı yazıyordu. iki bin yirmi üç yazdım. Yani bundan sonrası yazdım arkadaşlar. Bundan sonrası arkadaşlar tasarımcının işi. Şöyle yapalım. Şöyle mesela arkadaşlar, yani bugünkü videomda sizlere Photoshop'ta internetten hazır olarak şablon olarak indirdiğiniz P S D dosyalarında karşılaşabileceğiniz font eksikliği hatasını çözümünü anlatmaya çalıştım. Videom bu kadardı. Umarım videom sizlere faydalı olmuştur. Kanalımıza abone olarak, videomuzu beğenerek ve paylaşarak bizlere destek olabilirsiniz arkadaşlar. Herkese iyi günler dilerim.